Merhaba sevgili arkadaşlar, Bastaci Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bugün pudra renk yazmama iki renkten sıralı ve incili güzel bir model çıkarttım arkadaşlar. Gerçekten güpür gibi çok hoş bir model oldu. Öncelikle ip numaralarımı vereyim. Leylak marka üç yüz on dört numara bir ip kullandım. Yazmamla aynı renk ama şu an yazmamın rengi daha açık duruyor. Aslında iple aynı renk arkadaşlar. Hoş bir pembesi var. Bir de yine Leylak marka iki yüz doksan sekiz numara bir ip kullandım. Evet, modelimi de hemen göstereyim. Gerçekten çok şık oldu. Böyle dediğim gibi güpür gibi bir model oldu. Yapımı da kolay, tamamen zincirli olan bir model. Şöyle yakından da göstereyim. Uçlarında inci kullandım. İsterseniz inci kullanmak istemezseniz inci yerine e, kirpik de yapabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl arzu ederseniz. Benden incili model isteyen arkadaşlar vardı. Böyle bir model çıkarttım. Umarım beğenmişsinizdir. Yapımı da çok kolay. Dediğim gibi tamamen zincirli olan bir model. Alt tığ battısını üç zincir ile yaptım. Sonrasında modelimizin bir ve ikinci sırasını giderek tamamladım arkadaşlar. Evet. İpimizin sabitlemesini yaptıktan sonra sabitleme yapıyoruz arkadaşlar. bir iki tane zincir çektim. Tığımın üzerini bir kez dolayıp sıradaki tığ battısından kapatıp önce bir, iki ve iki çıktım. Bu şekilde bir yuva oluşturduk. Yuvanın içinden bir tane sık iğne ile giriş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane burada zincirimiz var. Çektiğimiz on zincirimizi buradaki yuvanın içinden sabitlemesini yaptım ve kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sonrasında zincirimiz var. Bu on zincirimizin içinden bu sekiz zinciri bu şekilde geçiriyoruz ve bu aradan bir tane sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip tepeden batıyorum. Buraya bir küçük yuva oluşturdum. Sabitledik. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincirimiz var. Çektiğim dokuz zinciri bir, iki, üçüncü tığ battısının içinden sabitlemesini yapıyoruz. Modelimizin alt kısmı oluşmuş oldu bu şekilde.
Tekrar bir, iki zincir. Tığımın üzerine bir kez doluyorum. Sıradaki tığ battısından kapattım. Önce bir, iki ve iki çıktık. Yuvamızı oluşturduk. Yuvamızın içinden bir tane sık iğne ile giriş yaptık. on tane zincirimiz var. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çektiğim on zinciri yuvanın içinden sabitledim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincirimizi çektik. on zincirimizin içinden geçiriyoruz. Bu şekilde bir tane de şu aradaki zincirimizden bir tane sık iğne ile sabitlemesini yaptık. dört tane zincirimiz var. Zincirimizi de tepesindeki yuvadan kapattık. Evet. Bu şekilde ilerliyor alt sırası arkadaşlar. Yine dokuz tane zincirimizi iniş yapacağız. altı, yedi, sekiz ve dokuz. Buradan hemen üçüncü tığ battısından sabitlemeyi yaptık. Evet, modelimiz alt sırası bu şekilde arkadaşlar. Umarım anlaşılır olmuştur. Şimdi üst sırasını da göstereceğim. Üst sırasına da başlarken hemen ilk baştaki bu dört zincirimizin içinden sabitlemeyi yapalım. Şimdi göstereceğim yerden. Buradaki dört zincirden sabitlemeyi yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Üst sırada arkadaşlar zincir sayımız on ikiye çıkarttık. on iki zincirimizi yine yuvanın içinden kapatıyoruz. Sabitlemesini yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burada da on zincirimiz var. Hemen buradaki on iki zincirimizi yine altından ilmeğimizi aldık. Bir tane de bu aradan bir sık iğne ile sabitliyorum. Burada bir tane inci kullandım. Eğer inci kullanmak istemezseniz de buraya yine dört veya beş zincir çekip aynı buradaki yaptığımız gibi bir kirpik oluşturabilirsiniz. İncimizi sabitledim. Hemen dibinden bir tane daha batıyorum. Burayı sıkılaştırıyoruz inciyi. Kapattık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Üst sırada da on zincirimizi çektik arkadaşlar. Hemen buradaki tepe noktasından dört zincir ile yaptığımız yuvanın içinden kapatıyorum. Sabitlemeyi yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki zincirimi çektim. Sabitlemesini yaptık. on zincir ile geri çıkıyoruz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, pardon on zincirdi arkadaşlar burası. on zincirimizi çektik. Yine on iki zincirimizin altından ilmeğini alıyoruz. Bir tane de bu aradan sık iğne ile sabitledik. Hemen bir inci atıyoruz. İncimizi sabitledik. Bir tane de hemen şöyle dibinden inciyi sabitleyip bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on zincirimizi çekip yuvamızdan sabitleyip yine buraya on tane aynı şekilde on iki tane zincirimizi çekip anlattığım şekliyle devam edeceğiz arkadaşlar. Umarım anlaşılır olmuştur. Gerçekten çok kolay ve hızlı giden bir model. Zincirlerimizi biraz sıkı tutarsak modelimiz böyle kalıp gibi olur arkadaşlar. Modelimi göstereyim tekrar. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum ayrıca. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup destek verirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Modellerimin yakın çekim resimlerini de Instagram hesabım Bastaci Oyalar sayfasından yayınlıyorum. Oradan da bakabilirsiniz modellerimin resimlerine. Bakın şöyle gerçekten çok hoş durdu. Şu an ışıktan biraz açık gibi duruyor ama pembesi biraz daha koyu arkadaşlar aslında ama açık gözüküyor. Yani kremle pembe bayağı ayırt ediliyor aslında. Evet, şöyle tutayım. Yapmak isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. İnşallah bir başka videoda da tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.